Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Evet, şimdi geldik Başak Burcu'na. Devam ediyoruz burçlara. Bakalım Ekim ayında Başak, Güneş Burcu Başak olan, Ay Burcu ya da yükseleni Başak olan kişilere gelsin bu açılım. Ekim ayında bakalım neler geliyor, neler gidiyor, hangi enerjidesiniz, hangi konular sizi ilgilendirecek, birlikte şöyle bir göz atalım. Sevgili Başaklar. Evet. Evet. Şöyle. Kolektif açılım olduğunu unutmayalım. Uyduğu kadarını alın, uymadığını da evrene geri gönderin. Evet, ne yaşıyorsunuz bakalım? Sevgili Başaklar. Onu kaç tane çektim bilmiyorum. Evet, şöyle. Bakalım. Oo. Hadi bakalım, iyisiniz. Bakın aşk geliyor. Ekim ayında aşk dolu <laughs> zaman gösterdi bakalım. Oo. Ha, şimdi burada işi bozdu. Fareler gelmeseydi ne olurdu acaba? Evet, burada o dedikodular, laflar, sözler artık partnerinizle ne yaşıyorsunuz bilemiyorum ama o burada bir dışarıdan sesler geliyor. Ha, kötü çıktı yahu. Yani bu Ekim ayında bir şeyler gerçek ortaya çıkıyor <laughs> diyebilirim burada. Yani bir sorguladığınız ya da beni izleyen taraf her kimse eril dişil yani başaklar bir aşk anlamında yani sorguladığınız, yani bu aşk nereye gidiyor dediğiniz bir durum da var. Yani burada bir karmik durumlardan da bahsediyor. Yani toksik ilişkilerden ya da aldatıldığınızı mı duyacaksınız? Laf söz mü duyacaksınız? Burada nedir bu? Laflar, sözler, dedikodular, konuşmalar, tartışmalar, baya bir ikili ilişkilerde biraz çatırdamalar olabilir. Yani direktmen bana başlık bunu söyledi. Bakalım devamını da bakacağız yine de. Evet, burada her kimse bugün <laughs> buraya uyumlanan baya bir sıkıntılı çıktı. Nedir burada? İkili ilişkilerde ilişkinize şimdi hep yani partneriniz varsa illaki de siz bunları yaşamak zorunda değilsiniz tabii. Ama ya belki düşündüğünüz Sevdiğiniz bir insan tarafından böyle dedikodulara mı maruz kaldınız? Onun tarafından yani. Ya da sizin ilişkinizi ya da aşkınızı ya da sevginizi bu ilişkiye onaylamayan insanlar mı var diyeceğim burada. Burada bir karmik bir durum, bir size sıkıntı yaşatan durumu gösteriyor. Ya bunlar gelecekte olabilir ya olmuş da olabilir. Yani hiç bilemeyiz bunları. Ama burada gösterdiğine göre Ekim ayına niyet ettik ve böyle bir şeyler ortaya çıkabilir diyor. Diğer orakül kartlarından bakalım. Yine de bunu gözümüzde önünde dursun bakalım bu konu. Yani sevmiş olduğunuz kişi olabilir ya da aşk ilişkilerinde bir kayıp mı yaşadınız, dedikodulara mı maruz kaldınız? Yani sizden çalınanlar bir şeyler mi var? Laf söze burada laf söz var, çok dedikodu var. Oo, tartışmalar, dedikodular. Başaklar için bir bakalım. Schwere Zeit diyor. Schwere Zeit yani zor bir süreç. Oo, güneş çıkıyor. Hadi bakalım, güzel. Zorlu süreçten geçmiş olabilirsiniz. Zaten burası da onu diyor. Yani artık Schuldzuweisung. Bazı şimdi bu ne demek? Schuldzuweisung demek sizi suçlayabilirler diyor. Yani bir şekilde bir suçlama gibi bir duruma maruz kalabilirsiniz. Yani burada maruz kalmak resmen. Yani bir konuşmalar ya da nedir bu? Bir açalım biraz daha. Alalım burada. Başaklar ne yaşıyor böyle ya? Evet. Freiheit. Bakın özgürlük diyor burada. Özgürlük yani bazı başaklar gerçekten artık bu durumdan çıkmak istiyor olabilir. Hani sizi kısıtlayan, arkanızdan konuşan, dedikodunuzu yapan, eleştiren, ondan sonra size bazı toksik durumları yaşatanlar burada aldım. Vizyonunuzu genişletin diyor. Tümüne bakın. Yani bütün şeye, resme bir bakın, odaklanın. Ne diyor burası size? Siz onu daha iyi bilirsiniz. Yani bunu ya da vizyonunuz genişleyecek. Daha vizyonunuz genişlemek demek ne demek? Bu durumu daha iyi net görüp her şeyi daha net görünce neyin ne olduğunu bileceksiniz. Kimin dost, kimin düşman ya da oralarda neler olmuş arka planda. Evet, şöyle başaklara bir tane de bundan alalım.
Evet, das Glück ist auf deiner Seite. Hani bunu yaşarken, zorlu süreçten geçerken, yani geçmişsiniz belki de yaşadınız bunları. Çünkü bayağıdır Başaklar bu sıkıntıyı da yaşıyor. Gerçi diğer burçlar gibi onlar da bir türlü sıkıntı geçiriyor. Ama burada diyor ki şimdi yay burcu dönemine kadar bir şeyler düzene girecek diyor yani. Bir şans sizden yana diyor yani. Şans sizden yana. Ama önünüze dökülecek olan yanlış insanların, bakın burada tilki nedir kuşun üzerine şey, kuş mudur nedir o? Çok tilkilikler var burada. Evet, Başak Burcu ne oluyor ya? Evet, bakın <laughs> ben size ne dedim? Vizyonunuzu genişletin. Burada net görebileceğiniz durumu anlatıyor Avatar. Aynen böyle üçüncü gözünüz açılacak yani. Hadi bakalım. Bazı durumlar sizin önünüze dökülecek yani. Resmen dökülecek. Ben ne yaşıyorum dediğiniz ya da bir şeyi bir aşkta olumsuz etkiler görünüyor burada. Belki bunları yaşadınız, geçmişte kaldı ya da daha önünüze dökülecek gerçekler. Net göremediğiniz bir durumlar da olabilir. Hani belki acaba bende mi suç dediğiniz, bende mi hata dediğiniz bir durumda öyle olmadığını size gösterecek. Yani burada baya bir durumlar var. Hadi bakalım. Şöyle bakalım ne diyor bu. Sevgili Başaklar için ne diyor? Yani burada sesli konuşmalar, tartışmalar, ondan sonra bu ilişkiyi onaylamayanlar. Bakın burada bu gerçek burada alyans var, aşk var. Aslında güzel bir beraberlik olabilir ama bir türlü burada araya giren pürüzleri de gösteriyor. Dedikodular, ondan sonra sizden çalanlar, hani aranızı bozanlar. Burada da attı bakın, şurada bir kılıç onlusu attı. Evet, bakalım sevgili Başaklar. Ne yaşıyorsunuz siz böyle? Ekim ayında neler bu konulara? Evet, şunu alalım. Kartlar dönüyor. Başaklar ne yaşıyor? Ne oluyor? Ne geliyor? Ne gidiyor? Nedir gelen giden? Bakalım. Şöyle.
Oo, birden geldi. Alalım onları da. Evet. Burada kaybettiğiniz bir durum mu var? Bakın burada fareler de onu gösteriyor. Yani bir kaybettiğiniz bir durum önünüze mi dökülecek? Kaybettiğiniz, sandığınız bir durum olabilir. Bakalım ne oluyor? Aslında buralar çok da kötü, hiç de kötü çıkmadı. Çok da kötü diyecektim. Burada bir güzel şeyler gösteriyor. Ama burada belli ki sizin gerçekten etrafınızdaki insanlar belki de sizin bir bitiş yaşamanıza neden olmuş olabilir. Bakın burası da onu da anlattı. Ama burada diyor ki şöyle bakacak olursak. Zor bir süreçten geçtiniz. Ama burada güzel şeylerin habercisi de olabilir. Burada her neyse yaşadığınız, şu iki kartı da şuraya alayım. Geçmişte baya bir sıkıntı yaşmışsınız. Yakın geçmiş de olabilir yani. Her neyse bir kayıp yaşatmışlar size. Yani sırtımdan bıçaklandığım, olmaz ki dediğiniz, beklemediğiniz ya da karşınızdaki ya da o kişiler her neyse tanırsınız ya da tanımazsınız bilmiyorum. Ama bu bazı insanların sizin aranızı bozmuş diyor. Her ne kadar da bir sıkıntı yaşattılarsa size, bu ikili ilişkilerde olsun, evli de olabilirsiniz, bekar da olabilirsiniz ya da sevdiğiniz kişi de olabilir. Ya da aklınızdaki kişiyle de aranızı bozmuş olabilirler. Her ne yaşandıysa bunların hükmü olmayacak. Yani sen daha net görebileceksin diyor. Yani üçüncü gözün açılacak ve bu zorlu süreci sen başarabileceksin. Bu sınavsa eğer bu zorlu süreç, bu sınavsa bunu da atlatacağını söylüyor. Burada mutluluk var, güçlü bir bağlantı var burada. Yani o kadar da her ne kadar uğraşsalar da sizi böyle bitiremeyeceklerini, sonuç onları elde edemeyeceklerini, her ne kadar uğraşmış olsalar da sizinle bunu başaramayacaklarını söylüyor. Yine burada mutluluk var hanede. Burada taşınmalar, başka yerlere gitmek ya da hanede bir mutluluk, süreç, bu döngü dönecek. Yani bu her ne yaşadıysanız bu toparlanıyor. Burada bazı kararları alacaksınız. Yani burada bir şeyleri mücadele ettiğiniz bir durumsa, hani burada zorlu süreç geçirdiğinizi söylüyor. Ama aynı zamanda da güzel başlangıçlar ya da bu sıkıntılı süreçten sonra tekrardan sistem sizlere yardımcı olacak ve burada güzel bir sürece gireceksiniz diyor. Burada eğer yalnızsanız her neyse Yaşadığınız artık zorlu süreci, bu sınavı ya da bu kargaşa her ne yaşattılarsa size buradan çıkacağınızı, bilhassa şifalanma geleceğini, gücünüzü toparlayacağınızı diyor burada. Gerçekten bu güce geleceksiniz. O döngü kapanıyor. Artık o zorlu süreç ya da size sıkıntı veren o süreçten çıkıyorsunuz. Tekrar güce geliyorsunuz. Dediğim gibi burada teklifler de gelebilir. Bakın eğer burada yalnızsanız ya da beklediğiniz bir kişi varsa oradan da bir güzel başlangıçlar var burada. Şimdi giden geri geliyor falan demeyeceğim burada ama burada sağlam adımlar atmak isteyen sizin tarafınızdan kişilerin olduğunu bir kişi tarafından, bakın bu Başak'ın kendisini de anlatır burası da. Çok azimlisin diyor. Çok başardın. Sen başardın. Yani her ne yaşadıysan sen başardın diyor. Güzel görüşmeler olacağını, burada bir mutluluk kapısı sizi bekliyor. Yani burada inançta kalmanızı aynı zamanda bu kartlar öneriyor. Şuralar neymiş, ne yaşatmışlar size onu bir soralım bakalım. Hani bu döngü geçiyor. Kalıcı bir şey değil. Evet, zorlu süreçten geçtiniz. Çok sıkıntı yaşatmışlar. Kılıç onlusuyla yani sizi gerçekten bitirmeye, yani bitirmeye niyet etmişler sanki, böyle bir şeyden dışlamak, çekip gitsin, yuvası yıkılsın ya da perişan olsun, maddi manevi kayba uğrasın diye uğraşmışlar. Açıkçası o. Ama bunları başaramayacaklarını söylüyor. Çünkü ilahi sistem size burada destek. Çok şeyleri farkına varacaksınız, göreceksiniz. Bu Ekim ayında da olabilir. Üçüncü gözünüzün açılacağını söylüyor. Yani durumları net ortaya dökecek <laughs> sistem, evren, sistem artık ne diyorsanız. Bakalım şuraya ne yaşamış bu bizim Başaklar? Onu bir soralım bakalım. Nedir bu? Sorun nedir? Bize biraz aydınlık versin. Aa, ters mi tuttum bunu? Evet, burada. Burada devamını açalım. Evet, bir bitiş. Bakın burada bir bitiş. Evet. Her kim size bir burada ya bu imparatoriçe kim? Ona bir bakalım.
Bu ölüm nedir? Evet, burada tılsım üçlüsü. Burada bir uzlaşma ya da bir ortaklık mı, tekrardan bir şeyler olacak. Evet, ne anlıyoruz burada? Bir bakalım. Niye bunları yaşamışsınız siz bakalım. Evet, burada bakın kupa ikilisi, kupa ikilisi. Eğer size bir sıkıntı yaşattılarsa, yani aklınızdaki kişi olur ya da bu ilişkiyi onaylamayan ve de yıkmak isteyen bazı insanların var olduğunu. Bir anne olabilir ya da bir kadın olabilir. Her kimse bu insan, herkes olabilir yani etrafınızda. Bundan uzaklaştığınızı, artık bu çok mücadele etmişsiniz bu kişilere karşı ama diyor burada gerçekler ortaya çıkacak, bunların bir bitişi var, bunun bir sonu var. Sonu, bakın burada bir şey sona eriyor. Yani burada sizinle böyle rekabet halinde ya da rakip gören ya da sizi istemeyen, dışlamak isteyen kişileri ortaya çıkıyor. Bunların gerçek yüzleri ortaya çıkıyor. Ya gördünüz ya göreceksiniz. Daha çok net görebileceksiniz. Çünkü üçüncü gözde. Şimdiye kadar bakın burada gözü kapalı birisini gösteriyor. Şimdiye kadar göremediyseniz bu insanları artık göreceksiniz. Net göreceksiniz. Net. Sistem ortaya getirecek bunları ve size hepsini açık ve net gösterecek diyor. Burada her neyse bir haber gelecekmiş. Sanki bu bir haber engellenmiş diyor. Bir haber ya da beklediğiniz bir haberse onun artık geleceğini ya da bir terfi mi almak istediğiniz iş yerinden, iş yeriyle alakalı bir terfi gibi ya da başvuru yaptığınız oradan bir cevap gelmedi mi? Ya da beklediğiniz ya da platoniğiniz de olabilir. Bu her şey, her şey olabilir. Yani aşk beslediğiniz ama bir türlü bir ilişkiye dönmemiş bir durumu da anlatıyor. Aynı zamanda burada bir ortaklık olabilir. İş ortamından tanıdığınız bir insan olabilir diyor. Burada yeni tekrardan bir şeylerin gerçekleşeceğini, hani burada haberleşmeler var, adım atma var, görüşmeler var, uzlaşmalar var ve burada bu insan geldiği zaman bir taşınma da gösteriyor. Yani farklı yere gitmek ya da bu insanları artık hayatınızdan tamamen çıkartmak gibi durumları da anlatıyor burası. Güce geleceksiniz. Bakın iki defa güç çıktı burada. Çok güçlü bir bağlantı olduğunu da aldım burada. Siz kendiniz de güce geleceksiniz. Eğer bu durumlar size sıkıntı verilmişse, eğer böyle bir sıkıntı yaşatmışlarsa. Burada uzun zamandır sizi izleyen ve net artık sizinle bir şeyleri başlatmak isteyen birileri de var. Eğer yalnızsanız böyle birileri de karşınıza çıkacak diyor.
Somut teklifler gelebilir bazı başaklar için. Güzel teklifler olacağını, ciddi bir teklifler olacağını anlatıyor. Ya da farklı bu insanın etrafındaki insanları tamamen çıkarıp öyle de size gelecek olabilir. Her kimse bu. Hani ben böyle aldım burayı. Neyse, bu bir kolektif açılım tabii ki. Ama artık diyor, bakın burada Başak kartı da diyor ki artık vermektense alacaksın. Artık sen karşılığını alacaksın. Bir şeye çok mücadele etmişsiniz. Burada bir karşılık alan bir durumu da aldım. Yani güzel, şimdi ablanın bu durum nedir diye derseniz, yani bunun her kim sizinle uğraşmışsa, aşkla, aileyle, hanenizle bunların dışarıda kalacağını, bunların bir süreci, bir sınavdan geçmiş olabilirsiniz. Bu haç kartı aynı zamanda onu da anlatıyor. Yani burada her ne yaşandıysa bunların artık toparlanacağını siz daha net göreceksiniz. Yani kimse sizi engelleyemeyecek çünkü siz zorlu zamanı atlatmış bir halde ve gücünüzü toparladığınızı gösteriyor. Görüşmeler var, tanışmalar var. Eğer yalnızsanız, eğer aileyseniz bu aileyi yıkamayacaklarını söylüyor burası. Aile yıkılmayacak ama bir sarsılma olmuş. Bir sarsılma olmuş yani. Bir sarsılma olmuş. Tekrardan bir toparlama gösteriyor burada. Ama bir kişi de bir veya birkaç kişiye karşı da kardınızı alacaksınız diyor bura. Hadi bakalım size böyle bakın gerçekten uğraşmışlar. Bazı durum sizi yıpratmış. Şu soru cevap kartlarından alalım bakalım. Soru cevap kartlarından sevgili Başaklar. 3 tane soru sorun. Ekim ayı için. Ya bir yanlış mı tutuyorum şöyle? Ha. Ekim ayı için 3 soru sorun. Sorularınıza odaklanın. Ben de sorularınıza karşılık bir kart çekeyim bakayım. Birinci soru, ikinci soru ve üçüncü soru. 1, 2, 3. Siz sorun, ben de. Bakın burada bir şey dedim ya, şifalanıyor. Yani siz gerçekten güce geleceksiniz. Çok güce geleceksiniz. Yani ve bunlardan kurtulacaksınız diyor. Burada bir özgürleşme var, kurtulma var. Şurayı da göstermiştim. Özgürlük.
Artık hayatınızın direksiyonunu eline alacaksınız. Bakalım birinci soruya. Beglückende Veränderung diyor. Mutluluk verici bir değişim var burada. Sizi bekliyor. Bir değişim var. İkinci soru için evet diyor. Ne sorduysanız evet. Üçüncü soru için de perfektes Timing, yani perfektes Timing, yani bunu hepiniz anladınız bence. Tam güzel bir zamanlama. Olumlu zamanlama. Yani zamanlama, her şey ne olacaksa zamanında olacak yani. Çünkü burada şans senden yana diyor. Şans senden yana. Her ne sıkıntı yaşadıysanız, sınavdan geçmişseniz bunların da sonu gelmiş. Hadi bakalım. Öyle de oldu diyelim. Sevgili Başaklar, bakın burada cennetin kapıları açılıyor. Hadi bakalım. Güzel bir sürece geçiş yapacaksınız. Öyle de oldu diyelim. Bütün güzellikler sizleri gelsin bulsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.